Arkadaşlar şimdi sizden gelen yorumlara göre biz de video yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki zincirim 2-3 güne bir gevşiyor. Çok fazla bol oluyor ve atıyor demiş. Neden diye sormuş. Şimdi bunun sebebini ben söyleyeyim size. Zincir kullanıma göre bir hafta ya da 15 gün ya da bilemediniz bir ayda gevşemesi gerekir. O da bir anda olmaz zaten, az gevşer. Burada şimdi birincisi yapmanız, çek etmeniz gereken, elinizi bu şekilde tutup zinciri yukarıya doğru çekip, kesim motorundan yukarıya doğru çekip buradaki vidalarını güzel sıkıştırdınız mı? Bunlar güzel sıkıştı mı? Bu sıkıştırmayı yaptınız. Daha sonra burada zincir ayarı var. Şurada görüyorsunuz. Bakın zincir ayarı. Bunu da çok zorlamadan, bakın bu geriye doğru, şu da ileriye doğru. Çok zorlamadan çok hafif sıkıştı. Burada bırakıyorsunuz sıkıştığı yerde. Bunu da yaptınız. Bunu da sıkıştırdınız. İşlem tamamdır. Zincir artık bundan sonra gevşememesi gerekir. Teşekkürler, iyi günler.